Bugün Merzifon'dayım. Merzifon Kitap Fuarı'nda Doktor Dilek Kaya İmamoğlu'nun söyleşisini yapmak için buraya gelmiştim. Gelmişken kitap fuarını gezdim. Kadınlarla sohbet ettik. Çok tatlı hepsi. Biraz da size böyle küçük bir vlog hazırladım. Belki ilginizi çeker diye düşündüm. Selam. Türkiye'nin değişik noktalarında seçimi takip etmeye devam. Geleneksel bir aile sizinki. 10 kardeşin sonuncususunuz.
Evet. 10 kardeşin 10'uncusu.
10.susun. <laughs> Hani evet. Normalde isminin aslında Dilek değil, Yeter, İmdat falan olması gerekirdi Dilek Hanım.
Arada yeter var. Ama
<laughs> Yetmemiş demek.
yetmemiş.
<laughs> Ay çok tatlıydı bu. <laughs> Tabii ablalar var arada, abiler var falan. Fakat anladığım kadarıyla babanızın da en değerlilerinden biri sizsiniz. Hala bugün de öylesiniz. 10 kardeş mücadele. Kapalı bir toplum hepimiz biliyoruz yani kolay değil. Muhafazakar kodlar var, toplumsal bir takım klişeler, kategoriler var. Siz Dilek olarak kendinizi böyle bir ailede, böyle bir toplumda nasıl inşa ettiniz?
Evet, aslında çok kolay olmadı elbette. Ya ben kalabalık bir aileye doğdum. Yani 10 tane kardeşin içine <laughs> doğmuş birisi olarak ve baba muhafazakar, anne o ortamda yetişmiş, işte ablalar, abiler belirli bir geleneksel seviyede hayatımızı devam ettiren bir ailede büyüyen ben. Tabii ki Dilek'i inşa etmek çok kolay olmadı. Elbette ki zorluklarla karşılaştırdım. Belki bugün bu kızlarımıza destek olmak istememin en temel nedenlerinden bir tanesi de o olabilir. Ama şöyle, bu arada ailede en çok sevilen ben oldum. En isyankar olan ben ama yine en çok sevilen ben oldum. Ablalarıma ve abilerime en çok kızdığım nokta şuydu. Siz benden önce niye bir şeyleri aşmadınız? Ya bana niye alan açmadınız? Her şeyi şimdi ben yaşamak zorunda mıyım? Çünkü babam her şeyin ilkini bende gördü. O yüzden biz onun hep böyle bir baba, o çok güzel bir baba ilişkisini yakalayamadık. Ben ondan sürekli kaçan bir kız durumundaydım ama tabii şimdi çok birbirimizi böyle çok seviyoruz. Çok baba kız ilişkisi durumundayız şu anda.
Merhaba. <laughs> Siz iki kitap birden aldınız. Bu Dilek Hanım'ınki, öbürü ne efendim?
Burada
Ha, Serhan'ın kitabı Acı Yoruldu.
evet,
Acı Yoruldu. Evet, Serhan da gelecek herhalde imzaya. Bu da büyük hayallerini.
evet.
Bunu alarak burs fonuna katkıda bulunmuş oldunuz. 3000 kız öğrenciye. <laughs> Evet. Kuyruk böyle. Merhaba, merhaba, merhaba. Merhabalar efendim. Evet, kitaplar alınmış. Burs fonuna da katkıda bulunmuş oldunuz. Ha, o yüzden mi iki tane aldı?
Tabii efendim. Ha? İkimiz.
Ha, ikiniz aldınız.
Üniversite öğrencisiyiz.
Öyle mi? Ne okuyorsunuz?
Hı? Siyaset bilimi ve kamu yönetimi.
Çok memnun oldum. Nerede?
Merzifon'da burada okuyoruz. Ha?
Merzifon'da okuyorsunuz. Siyaset biliminin durumu ortada Türkiye'de.
Evet maalesef. Ben de siyasetçi olmak istiyorum zaten.
İnşallah siz istiyorsunuz.
Hı hı.
Siz de mi aynı?
Ben akademisyenlik istiyorum. Akademisyenlik istiyorum.
Peki siyaset bilimi mi okuyorsunuz?
Evet, siyaset bilimi aynı bölümdeyiz.
Aynı bölümdesiniz. Aynı sınıftasınız. Harikasınız gençler. Teşekkür ediyorum. Evet, kuyruk böyle devam ediyor. Burası dediğim gibi Merzifon Kitap Fuarı. Şöyle. Bakalım nasıl bitiyor, nerede bitiyor kuyruk? Ne yapalım, fotoğraf mı çektirelim?
Vallahi teşekkür ederim. Kapattınız ya.
Gördüğünüz gibi bu efendim az önceki söyleşide Merzifon Kadın Kooperatifi'nin yaptığı fularlardan biri.
Evet, çok yakıştı.
Başkan yardımcılarından birinin eşi Nigar Hanım'ın boynunda gördüm.
Eşi verdi, evet.
Ne güzel fular dememle fuları boynumda buldum.
Çok güle güle kullanın.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Evet, Merzifon'da fotoğraf alalım.
Fotoğraf alalım, eşim çeksin.
Eşiniz çeksin. Peki şöyle göstereyim ben de o zaman. Fotoğrafı alırken eşinizi. Oldu mu?
İstanbul seçmeniyiz. Burada misafiriz.
Öyle mi?
İmamoğlu başka alternatif yok.
Peki.
İstanbul seçmeniydik ama yokluktan geldik buraya, kiralar yükseldi diye.
Ha, İstanbul'da yaşıyordunuz.
Evet, İstanbul'da 41 senedir İstanbul'daydık. Kiralar yükseldi, mecbur Merzifon'a geldik. Burada aynı oldu.
Olsun, burası da güzel.
Burada aynı oldu kiralar hemen hemen.
Burası da küçük İstanbul. Hay Allah, görüyor musunuz?
Evet.
Herkes ekonomiden şikayetçi.
Ekrem İmamoğlu'nu başa getirdik. Ondan rahmetli ablam çok istemişti. O başa geldi, 15 gün sonra vefat etti.
Ah canım benim, başınız sağ olsun. Peki, iyi fuarlar olsun o zaman.
Sağ olsun.
Hanımefendi dedi ki beraber yapacağız dedi.
Evet.
Tamam o zaman. Şöyle.
Ben içeride bekleyemedim, çok sıcaktı.
Ha, onun için erken kaçtınız.
Evet, evet.
Peki, siz de aldığınız kitabı imzalatacaksınız.
Tabii ki.
Sizin göreviniz ne efendim?
Ben cam kıranlardanım. Tavanı hem de çok şiddetli kıranlardanım.
İşte ben onu bir hissettim de o.
Ben doğuda çalıştım.
Öyle mi, öğretmen olarak mı?
Personel, yok, personel müdürüydüm. Türkiye'deki çok büyük bir şirkette, personel şeker şirketinde.
Kutluyorum sizi. Şimdi artık emekli.
Emekliyim.
Emekli. Ama emekliye hayat zor.
Emekliyim, buraların tadını çıkartıyorum. Yok, yok, iyiyim, iyiyim.
Çıkartıyor musun? İyi misiniz Mersin? Çok mutlu oldum.
Ben sağlam buradan.
Bravo. Peki efendim, tebrik ediyorum. İsminizi lütfeder misiniz?
Teşekkür ederim. Sevgi Çilek.
Sevgi Hanım, isminiz de çok güzel.
Teşekkür ederim. Siz de şöyle.
Teşekkür ederim. Saygılar. Sağ olun. Sağ olun. Evet, işte tam ben çekerken bazı misafirlerimiz, daha doğrusu kuyrukta bekleyen Merzifonlar da böyle tatlı sürprizler yapıyorlar. Yine çevireyim bir saniye.
Çok sevindim. Ben de, evet, ben de başarılar diliyorum sana.
Hayatınızda, sizin yaşamınızda önemli bir dönüm noktası olan iki kitabı abiniz hediye etmiş.
Evet, evet.
Hangi abi o? Niye hediye ediyor ve hangi kitap o?
Ortanca abim aslında bir hediye değil o. Sadece kendi okuması için alıp eve getirmiş olduğu iki kitap. Ama ben de zaten o aralar kitap okuyan bir öğrenci olarak konsolun üstünde duruyor iki tane kitap. Bir tanesi Kadının Adı Yok. Duygu Asena.
Duygu Asena.
Yani benim <laughs> ortanca abim.
Hayır, Ortaycı abi bu kitabı okuyor yani, enteresan. Abiye bir alkış bence burada.
İsmi neydi efendim abimizin?
Cevat Kaya.
Cevat Kaya, Cevat Kaya peki.
Kadının Adı Yok Duygu Asena ikinci kitabında Gülünün Solduğu Akşam.
Gülünün Solduğu Akşam, onu da çok iyi biliyoruz. Sosyal Demokrat Mahallenin, evet, Erdal Öz'ün kitabı.
Erdal Öz'ün kitabı, kaleminden okuduğum kitap. İki kitap gerçekten ama gerçekten benim bütün hayatımı hem kadın mücadelesi konusunda, zaten ben de o mücadelenin içine doğdum bir anlamda, hem de benim hayata bakışım, insanlara bakışım, tüm insanlığa bakışımı etkileyen, temelini atan kitaplardan bir tanesi oldu Gülünün Solduğu Akşam. Orada Deniz Gezmiş'le tanışıyorsunuz, Nazım Hikmet'le, Hüseyin As'la.
Evet. Yani hem kadın olarak kimliğinizi inşa etmenizde hem de o kadın kimliğinin içerisindeki dünyaya bakış, siyasete bakış, memlekete bakış kimliğinizi inşa etmekte önemli bir yolculuk oluyor o iki kitap.
Öyle bir temel oluştu.
Cevat Kaya'ya çok teşekkür ediyoruz efendim.
Evet, <laughs> buradan teşekkür ediyorum.
Buradan evet. Böyle şahane genç arkadaşlarımız da var. Siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ben resim sanatıyla ilgileniyorum. Merzifon.
Kolay gelsin. Zübeyde Hanım Kadın Kültür Evi'nin standındayız Merzifon'da. Herkes sizden bahsediyor. Fularınızı da aldık taktık. Ellerinize çok teşekkür ederim. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Eksik olmayın. Sağ olun, sağ olun. Evet, standı da şöyle bir göstermek istedim. Bakın fularlar bunlar. Burada da şeyler var. Takılar var, gerdanlıklar var, heybeler var, patikler, eldivenler, bebekler. Merhaba efendim, hoş bulduk. Şahane, siz yapıyorsunuz.
Ben yapıyorum, evet.
Ellerinize, emeklerinize.
Kardeşimle beraber teşekkür ederim.
Harika, harika. Saçınızdaki tokanıza da bayıldım.
O da benim. Teşekkür ederim.
Ne kadar senedir yapıyorsunuz efendim bunları?
15 sene oldu herhalde.
Bir saniye, geldim yanınıza.
15 sene olmuştur.
Hep Zübeyde Hanım Kültür Evi mi?
Yok. Önce biz kendimiz başladık. Sonra buraya 4 sene oldu mu işte? 4 sene falan oldu.
Dörde girdik.
Kardeş misiniz?
Kardeşiz, abla kardeş.
Kardeşsin.
Örgü börek yapıyoruz.
Tebrik ediyorum.
Sergiler falan açtık işte çok. Buraya da bağlanınca burada açıyoruz artık.
Tebrik ediyorum. Ellerinize, emeklerinize sağlık efendim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Güzel fuarlar olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun. Ha, sıra gelene kadar diyorsunuz. Evet, sıra bayağı uzun. Evet, herkes bekliyor. Oo, bayağı bir sıra var. Dur, başını bulayım bakayım. Nerede bu sıra? Sıranın ucunu bulmaya çalışalım. Sıranın ucunu bulmaya çalışalım.
Biraz da bizimle Özlem Hanım.
Biraz da bizimle. Tamam peki, onu da yapalım bir saniye.
Selamlar.
Merhabalar, buyurun, buyurun. Kim çekiyor? Kim çekiyor?
Kim çekecek bilmiyorum.
Sizi kim çekiyor? Kim çekiyor?
Bilmiyorum.
Tabii, ayarlayın o zaman, geleyim hemen. <laughs> Evet. Gördüğünüz üzere fotoğraf çekme işi önemli buralarda, farkındaysanız. Evet, kuyruğun devamına bakalım. Ne oluyormuş burada?
Oo! Dilek Hanımcığım bitmez. 500 kişi falan var. <laughs> Evet ama bekliyorlar yani, vazgeçmiyorlar.
Özlem Hanım, biz de sizi çekelim.
Tamam, herkes birbirini çekiyor. Böyle bir andayız yani. Maşallah diyelim. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Evet, şöyle bir...
Çok keyifle dinliyoruz, takip ediyoruz. Çok da seviyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun, eksik olmayın. Şöyle geçelim biraz. Şöyle kulis, arka plan çekelim. Evet. Şöyle ben bir izin isteyeceğim. Evet. Kuyruğun sonu burası. Şöyle biraz bakalım.
Şöyle bir şey söylemek istiyorum burada. Bunu ben çok kez Ekrem'le paylaştım. <clears throat> Atatürk'ten sonra, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra şöyle kısa kısa Cumhuriyet tarihine baktığımızda ben lider olarak benim tek liderim Mustafa Kemal Atatürk. Ne kadar şımardım ya. Çok şımardım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Üretici kadınlarımızın kendi el emeği ürünleri ve inanılmaz işler çıkartıyorlar. Hepsini tebrik ediyorum. Ayrı ayrı hepsiyle gurur duyuyorum.
Bu kitap fuarında da bir standları var galiba, değil mi şu anda?
Evet.
Evet.
Bu da Ekrem Bey'in hediyesi. Ekrem Bey'in makamına özel olarak yollanan hediye. Çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz.